Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza periyodik sistem ile devam ediyoruz. Periyodik cetveli arkadaşlar geçmeden önce periyodik cetvelin genel özellikleri ile ilgili TYT'de gördüklerimizi bir hatırlayalım. Modern periyodik cetvel arkadaşlar neye göre sıralanmıştır? Artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Periyodik cetvelde arkadaşlar yatay sıraları ne denir? Periyot denilir. Kaç tane periyot vardı? 7 tane periyot vardır. Birinci periyotta arkadaşlar her periyotta belirli sayıda element var. Birinci periyotta 2 element, 2 ve 3'te 8 element, 4. ve 5. de 18 element, 7. ve 8. de 32'şer element bulunmakta gençler. Birinci periyot hariç bakın bütün periyotlar bir metal ile başlar, bir soygaz ile biter gençler. 6. ve 7. periyotta lantanit ve aktinitler var. Periyot cetvelinin altında iki yatay sıra halinde gösteriliyorlar. Periyot cetvelinin şeklini az sonra göstereceğim. Orada da bunları tek tek size tekrar anlatacağım gençler. Periyot cetvelde dikey sütunlara ne denir? Grup denilir. Aynı gruptaki elementlerin genellikle fiziksel ve kimyasal özellikleri nedir? Benzerdir gençler. Ancak helyum arkadaşlar özür dilerim hidrojen 1A'dadır ve hidrojen ametaldir. Özellikle buraya ne dedim? Dikkat edelim demişim. Niye? 1A metal grubu olduğu halde en üstte ne vardır? Hidrojen ametaldir. Bu çok karıştırılıyor. Buradan da çok soru sorarlar. Öğrencileri burada çok yanıltıyorlar. Aynı grupta bulunan elementlerin değerlik elektron sayıları nedir? Genellikle aynıdır. Burada da arkadaşlar o genellikle ifadesini söylememizin sebebi helyumdur. Helyumun son yörüngesinde 2 elektron vardır ve 8 A'dadır. Diğerlerinde kaç vardır? 8 vardır gençler. Grupları biz iki türlü adlandırıyorduk. Bir A grubu, bir de B grubu şeklinde. 8 tane A, 8 tane B grubu vardı. 8 tane B grubunda arkadaşlar 8B grubu 3 sütundan oluşuyordu. IUPAC'a göre ise birinci gruptan başlayıp sütunlara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 deyip 18'e kadar ne yapıyorduk? Numara veriyorduk arkadaşlar. Şimdi 1A bakın IUPAC'a göre ne oluyor? Birinci grup, 2A ikinci grup, 3B üçüncü grup, 4B dördüncü grup, 5B beşinci grup. Bu şekilde arkadaşlar ilerlediğiniz zaman her sütuna böyle 1, 2, 3, 4, 5 dediğiniz zaman ne oluyor? 7A 17. grup, 8A'da 18. grup şeklinde isim alıyor. Yine unutmayalım arkadaşlar, çok sorulur, çok karşımıza çıkar. A gruplarına baş grup, B gruplarına yan grup denilir. Yine dikkat edeceğimiz bir şey. B grupları nerede başlar? 4. periyotta başlar. Bakın ilk 3 periyotta B gruplarından herhangi bir element yoktur. Bundan da karşımıza soru gelebiliyor.
Gençler işte AYT düzeyinde anlattığımız ifadelerden bir tanesi. Periyodik cetvel neden oluşur? Bloklardan oluşur. S ile bitenler S bloğunda, P ile bitenler P bloğunda, D ile bitenler D bloğunda, F ile bitenler dizilişi F bloğundadır. Bakın S bloğunun olduğu bölge burası, D bloğunun olduğu bölge burası. Dikkat edin gençler, P bloğu burası ama dikkat edin şurada helyumun olduğu yer nedir? Helyum S bloğundadır. Bu da bir istisnadır. Karşınıza gelebilir. Alt tarafta lantanitler ve aktinitlerin yani iç geçiş elementlerin olduğu yere de biz arkadaşlar F bloğu diyoruz. Gençler periyodik cetvelde bazı grupların özel isimlerini bilmemiz lazım. Bakın 1A alkali metaller, 2A toprak alkali metaller, 3A toprak metalleri, 4A karbon grubu, 5A azot grubu, 6A kalkojenler, oksijen grubu, 7A biliyorsunuz arkadaşlar halojenler, 8A soy gazlar, asal gazlar, B gruplarına geçiş metalleri, lantanit ve aktinitlere de iç geçiş metalleri diyoruz ve periyodik cetveldeki yerleri de burada bakın arkadaşlar alkali metaller, toprak alkali metaller. Arkadaşlar görüyorsunuz buradaki B grup yani periyodik cetvelin ortasındaki yer geçiş elementleri, geçiş metalleri. Yine alt taraftaki iki blok arkadaşlar iç geçiş elementlerini. Bakın 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A hepsi burada toprak metallerinden soy gazlara kadar belirtilmiş gençler. Şimdi periyodik cetvelin şöyle işte gelelim gerçek periyodik cetvele şöyle bir inceleyelim gençler. Buna da bazı yerlere de dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi gençler periyodik cetvelde bakın hidrojeni işaretliyorum, çok dikkat etmemiz lazım. Helyumu işaretliyorum, çok dikkat etmemiz lazım. Niye hocam hidrojene dikkat etmemiz lazım? Hidrojen ametaldir, diğerleri nedir? Metaldir. Aynı gruptaki elementlerin değerli elektron sayısı neydi son yörüngedekiler? Aynıydı diyoruz genelde. Bakın helyumda 2 varken alt taraftakilerde ne vardır? 8 vardır gençler. Periyodik cetvelde arkadaşlar şöyle bir merdiven vardır. Bakın şöyle bir merdiven çiziyoruz. Bu merdiven metallerle arkadaşlar ametalleri ayırıyor. Bunların arkadaşlar şu şekilde turuncu renkte olanları işaretlediklerimiz yarı metaller oluyor. Periyodik cetvele şöyle bakarsanız arkadaşlar sol tarafta metaller, sağ tarafta ametaller bulunmakta. Şimdi az önce dediğimiz gibi IUPAC'a göre gençler görüyorsunuz. Bakın burası birinci grup işaretliyorum. Bakın ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bu şekilde 13, 14, 15, 16, 17, 18. grup 8A'ya kadar gidiyor. Üzerlerine arkadaşlar bakın ben belirttim. 1A, 2A, bakın 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A. Bu da arkadaşlar Amerikan tanımına göre olan tanım.
Yine 8B ne demiştik arkadaşlar? 3 tane sütundan oluşuyor. Bakın burası 8B, burası 8B. Yine burası 8B olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, şurası da bakın 1B ile 2B oluyor. Şimdi periyodik cetvelde nelere dikkat edeceğiz? Yine TYT'de söylediğim bazı şeyler vardı. Onları bir hatırlatalım gençler. En çok karşımıza çıkan ifadeler kesinlik sorularında çıkar. Bunlara da dikkat edelim. Bakın mesela atom numarası 2A'dan bir fazla olan elementlerler. Bunları TYT'de de söylemiştim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın atom numarası 2A'dan bir fazla olan nerede olabilir? Eğer ki berilyumu seçerseniz bakın arkadaşlar ne çıkacaktır? Bor çıkacaktır. Magnezyumu seçerseniz alüminyum çıkacaktır. Ancak kalsiyumu seçerseniz skandiyum çıkacaktır. Demek ki arkadaşlar ne oluyor? Buralara dikkat etmemiz lazım. Yani 1A'dan bakın bir fazla olan nerededir deseler 1A'dan bir fazla olan işaretliyorum bakın 8A'ya geliyor. Ya da 1A'dan bir fazla olan atom numarası 2A'ya geliyor. Bunların terslerini de düşünebiliriz gençler. Mesela 8A'dan 1 eksik 1A'ya gelebiliyor. 8A'dan 1 eksik 7A'ya gelebiliyor. Ama 8A'dan 1 eksik deyince herkesin aklına hemen ne geliyor? 7A. Sizin aklınıza ne gelmeli? Helyumdan 1 eksik olunca 1A'da olabiliyormuş. Burada yine dikkat edeceğimiz bir şey. 1A'dan 2 fazla olan nerede olabilir? Gençler bakın 1A'dan 2 fazla olan şurada olabilir. Yine 1A'dan 2 fazla olan bakın skandiyum olabilir. Dikkat edin, hidrojeni düşünürseniz 1A'dan 2 fazla olan tekrar geri dönüp lityumda olabilir. Gençler bunlara dikkat edeceğiz. Periyodik cetvelde bu şekilde bazen bize kesinlik soruları sorulabiliyor. Yani nasıl soruyorlar? 2A'dan bir fazla atom numarasına sahip element için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Ya da 1A'dan atom numarası 2 büyük olan element için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye soruları sorabiliyorlar. Onun için bunları hatırlatmak istedim gençler. Şimdi gelelim periyodik cetvelde periyot ve grup bulmaya. Gençler periyot cetvelde grup bulunurken kesinlikle proton sayısına göre bulunur. Bakın biz temel hal elektron dizilişi, iyon ya da uyarılmış hale göre değil. Neye göre bulacağız? Normal olarak dizeceğiz. Yani proton sayısına göre dizeceğiz. O şekilde bulacağız arkadaşlar. Eğer iyon hali verilse biz arkadaşlar proton sayısını bulup yine proton sayısına göre dizeceğiz ve o şekilde bulacağız. Gençler periyot bulmaya gelirsek periyot bulmak çok kolay. En son S'nin önündeki sayı. Elektron dizilişini yaptık arkadaşlar. En son S'nin önündeki sayı bize periyodu veriyor. Bakın burada en son S'nin önündeki sayı 3. 3. periyot. Dizilişte burada en son S'nin önündeki sayı 4. 4. periyot oldu. Gençler grup bulmaya gelirsek kaç tane grubumuz var? 2 tane grubumuz var. Birisi A grubu, birisi B grubu. IUPAC'ın önerdiği 18 tane grup var. Ama biz A ve B grubu şeklinde bulacağız. Şimdi temel halde elektron dizilişi S ve P orbitallerinden herhangi biriyle bitiyorsa atom nerededir? A grubundadır. S ve P'deki elektronların toplamı da bize grup numarasını veriyor gençler. Bakın S ve B'yi de toplarsak neyi veriyor? Grup numarasını veriyor.
Şimdi gençler burada helyuma çok dikkat edeceğiz. Bak helyum nedir? 1S 2'dir helyum. Kurallarımızı bozuyor. Bakın S ile bitti. Tamam A grubunda ama son yörüngede 2 elektron var. 2A demiyorum. Helyum 8A arkadaşlar. Oraya dikkat edeceğiz. Oradan da bazen soru sorulabiliyor. Şimdi gençler şurada grup bulmayı ve periyot bulmayı tekrar görelim. 3 lityumu ben dizdim. Bakın 1S2, 2S1. En son S'nin önündeki sayı 2 olduğu için bana neyi verdi? İkinci periyodu verdi. Bakın orada S ile bittiği için S'deki elektron bana bakın S'deki elektron bir tane elektron neyi verdi? Grup numarasını 1A'yı verdi. Bakın 4S2 ile bitmiş. 4S en son S'nin önündeki sayı 4. O zaman 4. periyod oldu. Ne dedim? Diziliş S ya da P ile bitiyorsa o sondaki S ve P'nin elektronlarını toplayacaksınız. Bize grup numarasını verecek. Bakın S ile bittiği için A grubu oldu. Buradaki 2 de bize neyi verdi? 2A'yı verdi. Şimdi P ile bitenleri gördüğümüz zaman daha iyi anlayacaksınız gençler. Şu dizilişi yaptık. Bakın en son 3S2 3P6 ile bitti. En son S'nin önündeki sayı 3. 3. periyot. Gençler S ve P ile bittiği için bakın P ile bittiği için A grubu. S ve P'deki 2 artı 6 elektron toplayınca ne yaptı? 8A yapmış oldu gençler. Bakın 7 numara azotu dizdik. Nötr hale göre diziyoruz. 1S2, 2S2, 2P3 ile bitmiş. En son S'nin önündeki sayı 2 olduğu için ikinci periyot. Bakın P ile bittiği için A grubu. Sondaki S ve P'deki elektronları topladık. 3, 2 daha ne yaptı? 5A yaptı gençler. Evet 35 broma gelirsek özellikle bunu da yazmak istedim gençler. Bakın dizilişi yaptık. 4P5 ile bitiyor. P ile bittiği için A grubu. En son S'nin önündeki sayı 4 olduğu için 4. periyot. Sondaki S ve P elektronlarını topluyoruz. Bak sondaki S ve P, P ile biterse mutlaka ondan bir önce gelen S'deki elektronları topluyorsunuz. Bak 2 buradan 5 de buradan ne yaptı? 7 elektron 7A olmuş oldu gençler. Şimdi gençler B gruplarına gelirsek B gruplarının dizilişleri ne ile biter? D ile bitiyor gençler. B gruplarındaki sondaki S ve D'deki elektronları toplayarak grup numarasını buluyoruz. D ile bittiği için B grubu diyoruz. Ancak istisnalar var. Onları da göstereceğim. S2D7 bakın S2D8, S1D10, S2D10'da istisna var. Onları da az sonra göstereceğiz. Gençler bakın dizilişi yaptık. 22 T arkadaşlar titan dizilişini yaptık. Titanyumu dizdik. 4S2 3D2 ile bitti. Bakın D ile bittiği için bir kere B'yi buraya yazdım. En son S'nin önündeki sayı bize periyodu veriyor. Bak 4 olduğu için 4. periyot.
S ve D'deki elektronları topla. 2, 2 daha 4B oldu. 25'e gelirsek gençler dizdik. Bak D 5 ile bitti. D ile bittiği için B'yi buraya yazdım. En son S'nin önündeki sayı kaç gençler? 4. 4. periyot. Ve en sondaki S ve D'yi topladım. Ne yaptı? 5, 2 daha 7B yaptı. Gençler özellikle burayı bu şekilde size açıklamak istedim. Bakın daha ayrıntılı biçimde göstereyim. Burası 4. periyot. Ben özellikle burayı yazmak istedim. Böyle 4. periyot. Potasyum 1A'da, kalsiyum gençler 2A'da. 1A'nın dizilişi 4S1 ile bitiyor. 2A'nın dizilişi 4S2 ile bitiyor. Şimdi skandiyuma gelelim gençler. Bakın şöyle yaptık. Diziliş 4S2 3D1 ile biter. Titanyum arkadaşlar 4S2 3D2 ile biter. Arkadaşlar burada vanadyum 4S2 3D 3 ile biter. Krom ne ile bitiyor arkadaşlar? Krom 4S1 3D5. Yani biz buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bak atom numaraları 19, 20, 21, 22, 23, 24. Tek tek yazalım. 25, 26, 27, 28, 29, 30 gençler bu şekilde yazdık. Bakın 24 numaraya dikkat edeceğiz dedik. 4S1 3D5'te bitiyor. 25 numaraya gelirsek o da gençler 4S1 3 4S2 3D 5'te bitiyor. 26 4S2 3D6 27 4S2 3D7 28 4S2 3D8 gençler. 29'a gelirsek 4S1 3D10, 30'a gelirsek o da 4S1 3D özür dilerim 4S2 3D10'la bitiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Şimdi burayı özellikle niye anlatmak istedim? Gençler daha önce de söylemiştim. Bakın 2 tane 3D5'te biten var. Bize ne sorarlar? 24 ve 29'u ilgilendiren kesinlik sorusu sorarlar. Yine 2 tane 3D10 var. Onlarda da bize ne sorarlar? Yine 29 ve 30'u ilgilendiren kesinlik soruları sorarlar. Onlarla da ilgili birkaç tane çözmüştüm. Şimdi gençler 4. periyottayız. Bakın elektronları toplayarak gidelim. 2, 1 daha burası 3B. Bakın arkadaşlar 2, 2 daha 4B. 3, 2 daha 5B. 5, 1, 6B. 5, 2 daha bakın 7B. Şimdi gençler demire geldik. Bak 6 burada, 2 de burada, 8B. İşte yan yana 3 tane 8B olacak. Yani buradaki değerli elektron sayılarını toplarsanız yani 6, 2 bakın 8B. 7, 2, 9 ama 9B yok. Ne diyoruz? 8B. 8, 2, 10B yok. Ne diyoruz? 8B. Bakın burada 3 tane 8B var. 11 olursa toplam 1B oluyor. 12 olursa da o zaman 2B oluyor. Yani çinko nerede gençler? 2B'de. Şimdi gençler ben bu yatay sıradaki Bu B gruplarının geçiş elementlerini, yani 4. periyottakileri ezberlemek için bir arkadaşlar şifre uydurdum. Onu da size söyleyeyim. Sucu Timur Vana'yı kırdı. Menemenci Ferit Johnny'yi Cuma'da zannetti. Gençler Sucu Timur Vana'yı kırdı. Menemenci Ferit Johnny'yi Cuma'da zannetti diyoruz. Burada atom numaralarını bilmesek bile 20 numara kalsiyum bildikten sonra sırayla böyle ezberlediğimizden buraya kadar geliriz. Bunu da bu şekilde arkadaşlar kodlayabilirsiniz. Şimdi bazı örnekler var. Onlara bir gelelim gençler. Bunlar bizim böyle çok karşılaşacağımız örnek tipleri. X artı 2 iyonun elektron dizilimi 3p2 ile sonlanmaktadır. Buna göre X elementinin periyodik sistemdeki yerini bulunuz demiş. Gençler dikkat edin bakın. X artı 2 3p2 ile bitiyor. Yani biz ne yapacağız? Elektron dizilişini bulup elektron sayısından proton sayısına geçeceğiz. Yani 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 ve 3p2 ile bitiyor. Şimdi buraya kadar ne yaptı? 12. 2 de burada 14. Demek ki x artı 2 neymiş? 14. Şimdi 14 artı 2 ne yaptı? 16 yaptı. Biz 16'yı dizersek gençler 16, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4 oldu gençler. Şimdi diziliş neyle bitti? P ile bitti. O zaman A grubunda. En son S'nin önündeki sayı kaç? 3. O zaman bu 3. periyot. P ile bittiği için bakın 4 elektron burada. P ile biterse S'deki elektronu topluyoruz. 2 burada. 6A olmuş oldu gençler. Bu şekilde bakın örnek 1'de çözmüş olduk. Gençler örnek 2'ye gelirsek güzel bir soru. Temel hal elektron diziliminde 3. enerji düzeyinde toplam 13 elektron bulunduran atomun periyodik cetveldeki yeri neresidir demiş gençler. Tek tek ne yapacağız? Yazacağız. Bakın 1S2 şöyle göstereyim. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, bakın 4S2'ye kadar yazdım. 3. enerji düzeyinde diyor 13 elektron olacak. Bakın 3. enerji düzeyi bu 3S 3. enerji düzeyinde 2 tane yazdım. 3P6 o da 3. enerji düzeyinde toplam 8 tane yazdım. 4S2 kaç kaldı 13'e varmak için arkadaşlar? 5 elektron kaldı. O zaman demek ki 4S2 neyle bitecekmiş? 3D5 ile bitecekmiş. Bakın 2 elektron burada, 6 da burada, 8. 5 de buradan geldi, ne yaptı? 13. Bakın şartı sağladık. Şimdi bu nerededir gençler? D ile bittiği için B grubu. En son S'nin önündeki sayı 4. O zaman ne oldu? 4. periyot. Gençler bir de bakın D'deki ve S'teki elektronları topluyoruz. 5, 2, 7 yaptıysa 7B oluyor arkadaşlar.
Eğer toplarsanız 8, 9, 10 çıkarsa ne oluyor? 8B oluyor arkadaşlar. 11 ve 12 çıkarsa arkadaşlar 11 ve 12 çıkarsa 11 çıkarsa 1B, 12 çıkarsa arkadaşlar 2B diyoruz. Yani burada 4. periyodun 7B'si olmuş oluyor arkadaşlar. Evet gençler, örnek 3 ile devam edelim. Periyodik tablonun 4. periyodunda olduğu bilinen X, Y, Z atomlarının temel hal elektron dizilimi ile ilgili verilen bilgiler şu şekildedir. X'in S orbitallerinde 7 elektron vardır. Y'nin P orbitallerinde 18 elektron vardır. Z'nin D orbitallerinde 2 elektron vardır. Bu atomlardan hangilerinin grubu kesinlikle belirlenebilir demiş. Gençler şimdi X'in S orbitallerinde 7 elektron varsa dikkat etmemiz lazım. Ben size bunu istisna olarak daha önce vermiştim ama şimdi bulmayı tekrar göstereyim. Bakın 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Gençler şimdi ben buraya kadar yazdım ve S orbitallerindeki elektronları bir sayalım. Bakın 2 tane burada, 2 tane burada, 4. 2 de burada. Bakın şu an kırmızıyla işaretledim elektronların sayısı ne? 6. Ancak S orbitallerinde 7 elektron olacakmış. O hangi dizilişle mümkün olur gençler? Şöyle olabilir. 4s1 ile biterse bu şekilde mümkün olabilir 7 elektron. Ancak 4s1 ile devam ettiğimiz zaman diziliş 2 ihtimal oluyor. Ya 4s1 3d5 ile bitecek ya da 4s1 3d arkadaşlar 10 ile bitecek. Eğer ki diziliş 4s1 3d 10 ile biterse atom numarası ne olur? 29. Eğer ki 4s1 3d5 ile biterse o zaman da 24 olacak. Demek ki gençler biz x'i kesin olarak bilemiyoruz. Y'nin p orbitallerinde 18 elektron vardır demiş. Gençler Y'nin p orbitallerinde 18 elektron varsa bir sayalım bakalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 gençler. Bakın 18 elektron diyor. Nerede? P orbitallerinde. 2p6 burada gençler. 3p6 burada. Dikkat edin 3p6. Daha 12 tanesini yazabildim. Bakın 6 6 12. Sonra bir 4s2 araya geliyor. 3d10 geliyor. Sonra ne geliyor? 4p geliyor. 4p'de kaç tane olmalı? 6 tane olmalı. Arkadaşlar bakın ben dizilişini yaptım. 4p6'ya kadar yazdım. Nötr halde, temel halde hepsini toplarsanız buradan arkadaşlar bunun 36 proton sayısı çıkıyor. Z'nin d orbitallerinde 2 elektron vardır demiş. Bakın Y'yi bulabildik. Z'ye gelirsek onu da yazalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d2 ile bitmiş. Gençler zaten şuraya kadar 20, 2 de buradan ne yapar? 22 yapar. Bakın başka bir ihtimal yok. Z'yi de bulmuş olduk. Demek ki cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Y ve Z kesin olarak bilinebiliyor arkadaşlar. Evet gençler, periyodik cetvele burada dersimize ara veriyoruz. Gelecek derste gençler periyodik özellikler, özellikle atom çapı arkadaşlar çok iyi bilinmeli. Onu göstereceğim. Ayrıntılı biçimde atom çapı karşılaştırma nasıl oluyor? Ondan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. İyi günler.